Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni çıkan bir site tanıtacağım. Henüz çıkalı 15-20 gün falan etti. Öncelikle şunu belirteyim. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu siteyi araştırıp beğenip yatırım yaptım. 3-4 gün önce yatırım yaptım ve sorunsuz bir şekilde çekimimi yapıyorum. Uzun gideceğini de düşünüyorum. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış bir şey. Yatırım yaptığınızda ise sizi üzmeyecek rakamlarla yatırım yapın. Sonuçta bu sistemlerin hepsi gelip geçici siteler. Şimdi videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa çıkacaktır. Sitemizin ismi PASTRX. Yatırım yaptığımız miktarın her gün %3'ünü çekiyoruz. 30-33 gün arasında yatırımımızı amorti ediyoruz ve sonra karımızı alıyoruz. Şimdi burada ilk yapacağımız şey şu en üstte Gmail adresimizi yazıyoruz. Gmail'imizi giriyoruz. Ve şurada gönder diyoruz. Gmail'imize gelen kodu buraya yazıyoruz. Şu hemen altına giriş şifresi, bir şifre belirliyoruz. Ve şifrenin aynısını bu alta tekrar yazıyoruz. Şuraya karışmıyoruz. O referans kodu. Zaten referans kodu olmadan giriş yapılmıyor. Ve kaydol diyoruz. Arkadaşlar siteye girdiğimizde bizi böyle bir arayüz karşılayacak. Kapat diyelim. Şimdi burada para yatırma nasıl yapılıyor? Şu para yatırma diyoruz. Şu temel hesaba aktar. Yeşil olan sol taraftaki yeşile basıyoruz. Şu adresi kopyala diyoruz. Sonra sistemimizden çıkıp borsa hesabımıza geliyoruz. Herhangi bir borsa olur. Hangisini kullanıyorsanız, ben Binance kullanıyorum. Cüzdanımızda çekme diyoruz. TRX diyoruz. Tron 20 ağı. Ve kopyaladığımız adresi şuraya yapıştırıyoruz. Şuraya da göndereceğimiz TRX miktarını yazıp kaç tane yatırıyorsanız şuraya da çekme diyoruz. TRX'lerimiz cüzdanımızdan çıktıktan sonra şurada şarj tamamlandı butonuna basıyoruz. Ben zaten yatırım yapmışım. Size göstereyim dedim. Şarj tamamlandı dedikten sonra şu çekilme diyoruz.
Şuraya günlük verilen TRX miktarını yazıyoruz. Şu altta da TRX cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Cüzdanımıza gelip yatırma diyoruz. TRX diyoruz. Cüzdan adresini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Ve şuraya güvenlik şifremizi yazıyoruz. Ve onayla diyoruz. Başarıyla gönderildi. Tabii sizin burada ilk çekim olduğu için sizi direkt müşteri hizmetlerine bağlayacaktır. Müşteri hizmetlerine yazıyorsunuz işte. Benim ilk çekimimi aktif eder misiniz? Hemen birkaç saniye içinde onaylıyorlar zaten. Ondan sonra her gün çekebiliyorsunuz. Tekrar müşteri hizmetlerine falan yazmaya gerek yok. Bir de şurada paylaş butonu var. Bağlantıyı kopyala, oraya tıklayıp işte kendi arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Oradan da promosyon gelirleri var. Ve şu ticaret kısmı var. Oraya basıp işte her gün şu formalite verilen TRX'leri de alıyoruz. Ne olur ne olmaz. TRX'lerimiz hesabımıza yattı. Videoyu durdurmak zorunda kalmıştım, fazla uzun sürmesin diye. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Tekrar söylüyorum, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yeni çıkan sitelerden, sistemlerden ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Herkese iyi günler, bol kazançlar.